Rejim güçleriyle silahlı gruplar arasındaki çatışmalar, HTŞ'nin Halep'in kuzeybatısında bazı köy ve kasabaların kontrolünü ele geçirdiğinin bildirilmesiyle başlamış, Rusya ve Suriye Hava Kuvvetleri'nin Güney İdlib'deki sivillere yönelik artan saldırılarına yanıt verdiklerini söyleyen muhalif gruplar, saldırıyı püskürtme operasyonu başlattıklarını açıklamıştı. Beşar Esed rejimi güçleriyle çatışan rejim karşıtı silahlı grupların Halep kent merkezine girmesiyle birlikte bölgedeki tansiyon iyice yükseldi. Bu gelişme üzerine Rus güçleri Halep'i vurmaya başladı. Suriye'de Heyet Tahrir Eş-Şam'ın, HTŞ, başını çektiği muhalif gruplar, rejim güçlerine karşı Halep'e büyük bir operasyon başlattı. 3 gündür süren çatışmalarda muhalifler, Halep'in merkezine girmeye başladı. Rusya'dan hava saldırısı. HTŞ'ye bağlı gruplarının Suriye'de ilerlemesinin ardından Rusya harekete geçti. Rus savaş uçakları Halep'in merkezini vururken, muhalif grupların merkezi konumundaki İdlib'e ve Suriye'nin kuzeyindeki Mare ilçesine de hava saldırısı düzenledi. Peskov'dan destek açıklaması. Kremlin sözcüsü Peskov, HTŞ liderliğindeki cihatçıların İdlib'den Halep'e başlattığı saldırıyı Suriye'nin egemenliğine tehdit olarak niteledi.